Herkese merhaba. Bugün kurmaca içinde kurmaca barındıran oldukça farklı bulduğum postmodern bir romanla geldim. Yazarın üç kitabı var. Parodi, Leyla'ya Mektuplar ve altı. Ben ikisini okudum. Geçen yıl okumuştum aslında. Parodinin incelemesini de hatta geçen yıl sizlerle paylaşmıştım. Videonun şu üst kısmına ve açıklamalar kısmına bırakıyor olacağım. Ulaşmak isteyenler oradan ulaşabilirler. Leyla'ya Mektupları anlatacağım bugün sizlere ama öyle aşk dolu, romantik, duygusal, Leyla Mecnun var bir hikaye bekleyenler beklemesinler. Ama mektuplar var. Onu söyleyebilirim. Düz bir aksiyonda ilerleyen bir hikaye okumayı sevenler bu kitap sizi birazcık şaşırtacak. Hatta biraz demeyeyim, bayağı şaşırtacak bir kitap. Başlangıçta biraz da yorabilir ama yorgunluk geçici, şaşkınlık baki. Yazarın iki kitabını okuduğum için elbette ki zihnim ister istemez bir karşılaştırmaya girdi ama şunun da bilincindeyim elbette ki. E, parodi tiyatro türünde bir eser, Leyla'ya Mektuplarsa roman türünde bir eser. Elbette ki biçim ve üslup farklılıkları var. E, Leyla'ya Mektuplar'da da gülmece unsurları parodideki kadar yoğun olmasa da bulacaksınız. Leyla'ya Mektuplar adından da anlaşıldığı üzere mektuplardan oluşan bir kitap. Yalnız bu mektupları yazan karakterler birer roman karakteri olduğunun bilincindeler. Bu da yetmiyor, yazarla iletişim halindeler. Aslında mücadele halinde diyebilirim. Yani o kadar anlatılası bir kitap değil ki. Anlatılası bir kitap değil derken anlatmak istememeyi kastetmiyorum kesinlikle. Anlatması zor bir kitap. Çünkü kurmaca içerisinde kurmaca barındırıyor. Gerçekten kurmaca, kurmaca, kurmaca içerisinde kurmaca. Çok zevkli, çok şaşırarak okuyacaksınız. Her seferinde sizi şaşırtacak bir unsur bulacaksınız kitapta. Her mektubun sonunda dini atıflar yer alıyor ve bu da yazdıklarıyla sizi biraz felsefi düşünmeye yönlendiriyor. Ama burada bir şey daha belirtmek istiyorum dini atıflar kısmında. Bu kitap dini, mistik ya da tasavvufi bir kitap değil. Beklentilerinizi o yönde yükseltmemeniz açısından belirtmek isterim. Kitabın içinde sizi başka kitaplara yönlendiren unsurlar var ki bence bu bir kitap için oldukça değerli bir unsur. Dünya edebiyatında klasik hale gelmiş ana karakterleri kitabın içinde buluyorsunuz. Raskolnikov, Anna Karenina, Gregor Samsa ve daha bir sürü e, klasikleşmiş ana karakter var. Yani roman içinde roman var gibi düşünebilirsiniz. Birçok klasikleşmiş karakteri harmanlayıp bambaşka bir kurguyla buluşturulması aslında bu kitap. Kitapta üç adam bir kadın var. İsimler ve olaylar sembolik. Ben sembollerle anlatılan, beni düşündüren kitapları seviyorum aslında, yeni şeyler fark ettirdiği için.
Kitabın sizi sürüklediği düşünce şekli oldukça farklı aslında. Hatta bu kitabı diğer kitaplardan ayıran temel özelliklerden birisi de bu diyebilirim. Çünkü sizi düşündürüyor, aratıyor ve aradığınız unsuru zaman zaman da bulmuş olduğunuzu düşünmenizi istiyor. Edebi açıdan oldukça farklı, okunması gereken, yeni ufuklar açan ve kesinlikle edebi değer taşıyan bir kitap olduğunu söylemeliyim. Ama burada da bir çizgi çekmem gerekiyor. Bu kitabın anlamını daha iyi kavrayabilmek, bütünü görebilmek ve kitabın size verdiği o atıfları, anlamları, sembolleri, gülmece unsurlarını, birçok şeyi anlayabilmek için edebi bir birikime sahip olmanız gerekiyor. Buradan edebi birikim olarak kastettiğim şey de aslında en azından dünya klasiklerini belli bir ölçüde okumuş olmanız gerekiyor. Eğer edebi birikime sahip olmadan bu kitabı okumaya başlarsanız bütünü anlamanız oldukça zorlaşır ve her kitap bir dünyadır diyoruz. Oluşturduğunuz dünya oldukça sığ kalır ve bu da hem kitaba haksızlık etmek olur hem de kendinize haksızlık etmiş olursunuz. Eğer henüz edebi bir birikiminiz yoksa bu kitabı rafta birazcık bekletip daha sonra zihninizdeki yerine yerleştirebilirsiniz. Ben kitabı okumadan önce bir araştırma yapmıştım. Hem beklenti seviyemi ayarlayabilmek hem de kitaptan alacaklarımı az çok anlayıp dikkatimi o yöne verebilmek için araştırırken bin K uygulaması üzerinden bir incelemeye denk geldim. İnceleme sahibini şöyle bırakayım ve o incelemede bu kitabı kimler okumalı sorusuna verdiği cevaplar yer alıyordu incelemenin sonunda. İsteyenler bin K uygulamasından tamamını okuyabilirler. Orada bu soruya hoş bir cevap vermişti. Benim beğenime güvenenler, Godot'yu bekleyenler, Gregor Samsa'nın kürekle çöpe atılmasına gönlü razı olmayanlar, ona cenaze töreni düzenlemek isteyenler şeklinde biraz da esprili bir yanıt vermişti. Ben de buna birkaç madde daha eklemek istiyorum. Aslında bu listenin devamı var ama onların yerine bunları eklemek istedim. Edebi birikimi olanlar, edebi değer taşıyan kitaplarla hemhal olmak isteyenler, farklı, şaşırtıcı bir kitap okuma arayışı içerisinde olanlar ve kitapla felsefe yapmak isteyenler bu kitapları kesinlikle okumalılar. Kitabın sonuna gelecek olursak tabii ki söylemeyeceğim ama oldukça farklı ve şaşırtıcı bir şekilde gelişiyor, onu belirteyim. Ee, söylemeyeceğim çünkü benim niyetim okuma hevesinizi kırmak değil, aksine teşvik etmek. İncelememin sonuna gelirken tabii ki kitaptan alıntılar kısmı. Ee, bu kitaptan iki alıntı gerçekleştirmek istedim. İlki biraz daha tavsiye niteliğinde. Sebebi ne olursa olsun inat, onur, gurur, kin, intikam, pişmanlıklarımızı besleyip büyütmekten daha hatalı ne olabilir? İkincisi farkındalık niteliğinde.
Yalnızca seni bilmek istiyorum. Öyle bir bilmek olsa ki bu, bir daha hiçbir şey bilmeye çalışmasa. Öğret bana. Tarih ve saat. Hiç. Kitapta hiç olmak var, var olmak var. Her birimiz Leyla, her birimiz Mecnun ve her birimiz kendi tımarhanesinde. Bu kitabı tam anlamıyla ifade etmek mümkün değil. O türde kitaplardan. Bu haftalık postmodern kitap incelememle veda ediyorum sizlere. Yorumlar, öneriler, istekler, tavsiyeler, eleştiriler, yorumlar kısmına gelsin lütfen. Bu haftalık benden bu kadar. Gelecek haftalarda görüşmek üzere. Sevgiyle, kitapla hoşça kalın.